Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün 10 Mayıs 2022. Gördüğünüz üzere yine küvezimizde baş başayız. Yine iki tane yavrumuzu küveze almak zorunda kaldık. Şöyle yaklaştırayım. Yaklaşık 7-8 günlük, belki 10 günlüktür. Yine kuluçka takip uygulamasından bakmam gerekiyor ama tahmini olarak söylüyorum. Maksimum 10 günlük yavrular. Anne baba yine bakmıyor. Bunlar klasik hünkârı. Klasik hünkârların en büyük dezavantajı, daha doğrusu bütün hünkârların en büyük dezavantajı kendi yavrularına bakamamaları ya da yeteri kadar bakamamaları. Bazı takımlar iyi kötü bakıyor ama bazı takımlar da bakmıyor. Ben bunları küvezde yaklaşık bir hafta boyunca küvezde misafir ettikten sonra şöyle alıştırma kafesimizi alacağım. Oradan da burada yeme suyu alıştırdıktan sonra, tabii bu uzun bir süre, yaklaşık onların yeme suyu alıştırmamız bugünden itibaren en az 3 hafta sürecek. İlk günlerde neyle besliyoruz? İlk günlerde Nutribird A21 mama kullanıyoruz. Şu anda da kursaklarında zaten Nutribird A21 mama var. Bunların fiyatı da çok artmış. Şu mama. Tam kursak sütü değil ama kursak sütüne yakın bir ürün. 2 günden sonra da artık borulu pompa tekniği dediğimiz bu teknikle özel yemimizle beslemeye devam edeceğiz. İnşallah büyüdüklerinde sizlere gösteririz. Yine ara ara videolar çekeceğim. Siz takipte kalın. Hafta sonu bir video daha çekerim. Bugünden itibaren hafta sonu tekrar bir video çekeriz. Yavruları şu an daha yeni aldım içeriye. Yeni aldım. Ayın 10'u diye söyledim. Saat 12'yi geçtiği için. Ondan dolayı <laughs> ayın 10'u dedim. Bugün gün içerisinde pazartesiydi. Hafta sonu çekeceğiz. Yani gün 9'u aslında, ayın 9'u ama saat 12 geçti. Ondan dolayı artık 10'u demek daha doğruydu. Evet, yavrularımızdan bir tanesi kula renkli, bir tanesi siyah.
Şu anda sağlıkları çok iyi. Herhangi bir problem yok ama yeteri kadar gelişmiş değiller. Ben yaklaşık 5. 6. günden itibaren ara ara takviyeler yaptım bunlara ama şu anda yeteri kadar gelişmediler. Aynı zamanda yavru hapı da vermeye başladım. Şöyle Vitafly'in yavru hapını kullanıyorum şu anda. Şu an günlük 2 tane veriyorum. İlerleyen günlerde biraz daha arttıracağım. Klasik hünkârların fizik çok fazla iri fizikli olmaması gerekiyor. Ondan dolayı fazla vermiyorum. Üçüncü haftayı doldurduktan sonra da Depovit'in jel kapsüllerini kullanıyorum yavrularda. Mükemmel denedim bu ürünü. Hatta bunlarla ilgili video çekeceğim ama kısaca göstereyim size. Şöyle jel kapsüller süper. Gerçekten çok memnun kaldım üründen. Oldukça etkili. Bunları da bu şekilde büyüteceğiz inşallah. Evet değerli arkadaşlar, hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Küvezin derecelerini soracaklar. Derece şurada. Şurada da nemi sağlamak için bir su bulunduruyorum. Yavrular şu anda biraz büyüdükleri için maksimum 35 derece, minimum 32,5 derece şeklinde ayarladım. Yani 32,5 ile 35 derece arasında gidiyor. Gidip geliyor iç sıcaklık. O şu sağlıyor sıcaklığı. Bu da manuel aydınlatma. Şöyle kapatıp açabiliyorsunuz. Evet. İlk günden itibaren yavruyu buraya koyarsanız tabii daha yüksek sıcaklıklar gerekiyor. 37,5 ile 40 derece arasında gerekiyor sıcaklık. Bunu daha büyüğünde yapmıştık biz ama henüz kullanmadık. O daha modern bir yapısı var. Bu küvezin daha modern bir şeklini yaptık. Ama şimdilik bunu kullanıyoruz. Yetiyor bize. Onu da daha önce videosunu çekmiştim zaten ama ileride yine gösteririm sizlere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Herkese bol bereketli sezonlar dilerim. Hastalıklardan uzak, bol bereketli üretimler olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Selamlar, saygılar.